Benim için çok özeldir arkadaşlar. Çünkü ben öğretmenlerimizin, öğretmenlik mesleğinin çok kutsal olduğunu ve çok sabır gerektirdiğine inananlardanım. Yani bence dünyadaki en zor meslek öğretmenlik. Çünkü onlar geleceğimizi yetiştiriyorlar. Şöyle düşünüyorum, biraz bu konuya da değinmek istiyorum. Şu dönemimizdeki öğretmenlere karşı velilerin tutumu vesaire beni çok rahatsız ediyor etrafımdan duyduğum kadarıyla. Yani öğretmenler her şeyi yapması gerekiyormuş gibi davranıyorlar ama bu şekilde olmaması lazım. Bir değinmek istedim ve Mustafa Kemal Atatürk'ün de bu biblomda da kullandığım gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir lafı beni çok etkiler her zaman. Biblomda da onu yazmıştım zaten. Bir de Hazreti Ali'nin bir lafı var. Bunları böyle atasözü gibi söylüyorum da aklıma geldi şimdi. Hazreti Ali'nin de bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum lafı var. Yani bunları bence göz önüne bulundurarak öğretmenlerimizin yaptığı mesleğin farkındalığına varmalıyız.